Merhaba arkadaşlar, ben TR Oyun Canavarı TR'den Abdurrahman. Bugün sizlere bir survival'ı bırakayım dedim. Ve böyle birkaç icat göstereyim dedim. Bugün iki tane şey yapacağız. Tamam. Bugün iki tane icatımı göreceksiniz. Yani bunlar zaten bilinen şeyler. Öyle göstermek amaçlı. Diğer videomda da iki tane. Diğer videomda da iki tane yapacağım ama daha onları tam belirleyemedim. Şimdi bunlar böyle bilinmiş şeyler. En önce şöyle bir banyo yapımını bir gösterelim. Banyo yapımı için gerekli olan malzemeler arkadaşlar. Ben lapis lazuli'yi seviyorum. İstediğiniz bir blok olabilir. Sonra redstone, lever, su. Bu kadar arkadaşlar. Ha, bir de piston. Pistonu unuttuk. Eğer yapışkan pistonla yapmak istiyorsanız blok koymanız lazım. Ama ben normal pistonla yaptığım için blok koymayacağım. Önce şöyle bir banyomuzu bir oluşturalım. Dış görünüşünü. Yani bu lapis lazuli şey gibi düşünün siz. Duvar bloğu gibi düşünün. Tamamdır. Şöyle bir banyo yaptık diyelim. Şuradan kapı falan koyarsanız siz. İçeriye bir de şey koyalım. Işık taşı. Tamamdır. İyi. Şimdi şuradan bir tane de kapı koyalım şuraya. Demir kapı koyalım yani. Şimdi içeri geçersiniz. Arkadan biri gelir. Olur. Şunu şöyle aç. Şunu da şöyle koy. Açılmadı galiba. Heh, şimdi açıldı. Şimdi geçelim arkadaşlar sisteme. Biraz çok acayip simetrisiz bir yer oldu ya sanki. Evet, şu duvarı kıralım bir. Şuraya şuradan bir duvar çekelim. Evet. Çünkü simetriyim de. Simetri olmasını daha hoş gözüküyor. Şöyle. Şuradan kıralım. Heh. Böyle yaptığımız zaman daha da, daha da güzel oldu. Şimdi şu yere de bir ayarlayalım.
Gitti ve kapı gitti. Şunu at bir. Oh. Heh, tamamdır. Şimdi şu tavandan yine simetrisiz ya. Yok arkadaşım, ben bunu simetrik yapmadan rahat edemem. Tamamdır. Bu sefer tamamdır. Heh. Bu sefer yani işimizi görecek şekilde arkadaşlar. Çünkü şu kenarlar falan boş olması lazım. Ben ona özen gösteriyordum. Şöyle koydunuz. Sonra şöyle dolandırıyoruz. Çalıştı mı? Çalışmadı. Şimdi en son çalıştı mı arkadaşlar? Çalışmadı. Neden? Çünkü buna direkten gelmesi lazım. Şu redstone yani böyle direkt gelmesi lazım buna. Sistemi de ona göre kuruyoruz. Şuradan döndürelim. Yanlışı kırdık. O neyse. Şimdi şuradan bir lever bağlıyoruz. Çalıştı mı? Tabii ki de çalıştı. Sıkıyorsa çalışmasın. Tamamdır. Şuradaki fazlalıklara gerek yok. Ama yine de biz kötü durmasın diye koyalım şunları. Şimdi bu sistemimizi kurduk. Zaten bizim işimize yarayacak olan da buydu. Şimdi bunun su deposunu yapıyoruz. Tanesi tabii bunu şarteli nereden koymak isterseniz sistemi ona göre kurun arkadaşlar. Şöyle yaparsak şöyle tamam çalıştı. Oralar kapanık. O çalıştı da bu çalışmadı. Allah Allah. Allah Allah. Bir dakika. O köşeden Anladı. Ben anladım. Mıydı, bura mıydı? Lan neresi bu? Onun yanındaki blokmuş lan.
Şiş yani.
Allah Allah. Çünkü oraya kadar şey yetmiyormuş. Şöyle yaparsak. Tamamdır arkadaşlar. İkisi de kapandı gördüğünüz gibi. Şuralara suyu koyduk. Girdik içeriye. Kapımızı kapattık. Şimdi eşyalarımızı kapımızı kapattık. Açtık suyumuzu. Oh, ve banyo. İsterseniz şunu şöyle de yapabilirsiniz. Şuradan oturacak istediğiniz bir oturak alıp şöyle köşelere koyup sauna gibi de yapabilirsiniz. Gelirsiniz böyle, oh, otur buraya. İşte o banyonu yaptım. Şuraya da koysak, ha, tamamdır. Banyonu yaptım. Şöyle sauna gibi oturdum. Sonra kapat suyu, fazla su gitmesin. Aç kapıyı ve çık git. Sonra geldik bunun dış kaplaması. Yine önceki bloğumuzla yapıyoruz bunu. Yani o şeyi yapmadan. Başka bir blokla yaparsanız arkadaşlar hoş görüntü olmaz. Ya da diyelim beyazla yaptınız, siyahla da yapabilirsiniz. Ben maviyle yapmıştım. Maviyle devam edeceğim. Ah, söner tabi. Şöyle sistemi düzgünce ne kapatıyorsunuz. Hiçbir sisteme hiçbir zarar vermeden.
Şöyle gölgelikmiş gibi bir hava da verebilirsiniz. Bunu arkadaşlar istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ama ben böyle yapmak istedim. Sonra şu üstünü de kaplayayım. Tamam, gördüğünüz gibi. Buralar böyle. Neyse arkadaşlar, kusura bakmayın bir videoda sorun oldu. Ama ben şuraları doldurdum. Şuralara böyle doldurdum. Şöyle bir görünüm oldu. Şuralara da taşlar koydum. Geçiyoruz içeriye. Kapatıyoruz kapımızı görmesinler diye. Açıyoruz. Oh, tamamdır. Geri kapatıyoruz suyumuzu fazla akmasın. Kapımızı açıyoruz ve çıkıp gidiyoruz. İsterseniz ben şuraları kapattım ama şurada küçük bir alan vardı. Oraya siz tuvalet falan yapabilirsiniz. Şimdi geldik. Şimdi geldik şeye. Otomatik kapı yapımına. Malzemelerimiz yapışkan piston, redstone torch, lever'a gerek yok. Şu ikisinden biri. Ben bunu yapacağım tahtayla çünkü. Bu kadar. Bir de iki tane blok. İsterseniz tek blokla da yapabilirsiniz ama iki blok daha hoş gözüküyor. Bir de ben şu camı alıyorum. Şimdi arada şöyle <clears throat> 1, 2, 3, 4 kare boşluk yer kalacak. Şimdi şöyle şöyle koyduğumuzda 3 kare mi kalıyor? O zaman bir dakika. Heh. Şöyle bir şey. Tamam. Otomatik kapı. Otomatik kapı yapımı yaptık.
Maksat simetrik olsun. Şimdi ortada şöyle 4 kare boşluk yerimiz kaldı. Sonra bunlara böyle 3 kat, 3 kere koyuyoruz. Sonra bunun önüne istediğimiz bir kareyi, isterseniz tek, isterseniz iki, istediğiniz kadar kare koyabilirsiniz. Yanlış koyduk. Ha. Sonra şuraları şöyle bir düzeltelim. Zaten kıracağız ama neyse olsun, yine de biz bir düzeltelim şuraları. Şimdi en önce şuradan iki blok çekip şuraya bir blok koyuyoruz. Şuradan bağlantı, bir de şunun üstünden bağlantı yapıp şuradan iki kare şuraya bir şey. Sonra şuraya bir redstone torch koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi burası ileriye itiyor orayı. Sonra şuradan iki kare boşluk, yani şurası yok. Şöyle bir boşluk yapıyoruz. Şuradan getirdik. Şunların altına koyuyoruz. Ve buraya pressure plate'lerimizi koyuyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. Yanlış yere koyduk. Oraya koymayacaktık. Şunun altına koyacaktık. Aynı şekilde buraya da yapıyoruz. Şöyle. Onun diğer tarafına mı geçtik lan biz? Neyse sorun yok. Böyle yaptık. Yine aynı şekilde buradan da yapıyoruz. Buna da böyle buradan yapıyoruz. Kesiyoruz. Yani koyuyoruz. Şurayı da kırıp buraya da redstone torch koyduğumuz zaman gördüğünüz gibi. Bastık. Açıldı. Buraya koyduk. Buraya bastık. Açılmaz. Neden? Çünkü oranın devresini daha kurmamıştık. Aynı şekilde burayı da böyle. Burada sadece kırma işlemi ve koyma işlemi yapacağız. Sonra şuradan yine koyduk. Buradan çektik. Hattımızı çektik buradan. Bunlardan da çektik. Geldik. Şap. Zıpladık. Açıldı. Şimdi çıktık. Kapandı. İndik. Açıldı. Gördüğünüz gibi. Sonra bunun böyle etrafına kaplama yapıyoruz. Şuna böyle kaplamamızı yapıyoruz. Şöyle şuraları da tabi kaplamayı unutmayınız.
Maksat güzel görünüm. Her şeyi huş odunuyla yaptın. Diğer odunu nerede kullanacaksın diyeceksiniz şimdi. <clears throat> Onu da diğer yerde kullanacağız işte. Şurada. Bunu da kaplamada kullanacağız arkadaşlar. Böyle kaplıyoruz. Şuradan güzel bir kaplamamızı yaptık. Yapıyoruz yani. Tamamdır. Bunun üstünü de böyle kapatıyoruz. Burayı da kapattık. Tabii bunun üstü böyle açık kalmayacak. Burayı da kapatıyoruz. Genellikle bunlar kale kapılarında kullanılıyor. Ayrı kapı yapımları da var arkadaşlar. Onları da gösterebilirim isterseniz. Arkadaşlar bu kapıyı ben internetten bakmadım. Yani internette de var. Ama bunu ben bu oyunun profundan aldım. Yani bu oyunun benim bir tane tanıdığım var. Ondan öğrendim. <clears throat> Tamamdır. Gördüğünüz gibi yerimiz hazır. Geldiniz. Evinize gireceksiniz. Girdiniz. Şap açıldı. Geri kapanıyor. İsterseniz içeriden sistemi kurup sadece şartelle de halledebilirsiniz bu işi. Şöyle koyalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi seyirler.